Otel nasıl? Rahat ettiniz inşallah. Her şey mükemmel. Öyle güzel ağırlanıyoruz ki. Başka türlüsü mümkün değil. İllahi. Ben bu koya ilk defa geliyorum. Öyle mi? Hı hı. Şahane ama değil mi? Evet. Güneş çok yükselmeden gidelim mi Turaner Bey? Tekne hazır. Hanımlar da tekneye binsinler misafirlerle. Biz karadan, onlar denizden koyları gezelim. Tabii, ben hazırım. Hadi o zaman. Amcam otellerin temelini bugün atacakmış gibi aceleydi. Hadi size iyi eğlenceler. Aa, sen gelmiyor musun? Yok aşkım, yapılacak bir sürü iş var. O bugün nişanlanıyoruz, unuttum galiba. Siz gezin güzel güzel, biz de burada organizasyona bakalım. Akşama görüşürüz. görüşürüz. Anneciğim, siz de başınıza bir şey alın. Teknede tente var gerçi ama. Çantamda var canım Şafka. Buyurun Ender Hanım. Alçıdan birebir ölçülerde bir Selim yaptıracağım bunu. Nereye isterse yanımda götürsün. ne <laughs> abi ya? Hep böyle olacaksa yandık vallahi. Günaydın canım. hadi seni almaya gidiyoruz, Erdoğan var, Meltem teknede. Ee, hadi abi, bir gün bizim, hadi hadi çıktık, hadi. Oğlum Meltem bizim için ekibini duyarsa var ya. Bir de kayınvalidelerle tekne turuna mı çıkacaktım oğlum, o kadar uzun boylu değil. Muhteşem. <laughs> oh, ...dediğim kadar var, değil mi? Gerçekten büyülendim. Burada güneş bir batar efendim, insanı da alır götürür. İnanın içmeden sarhoş eder. Çok doğru. Memleketimizin her yanı başka güzel. Cennet, cennet. Bu, bu arazi efendim, ta şuradan başlıyor... ...şu ileride gördüğünüz kayalıklara kadar. Bu yoldan denize kadar yamaç, sahil hepsi bir kişinin. Bak bakayım ne var orada? <laughs> Ebenineymiş. <laughs> Dün akşam size bahsettiğim kadın bu işte. Ebenine. Merhaba. Hoş geldiniz. Nine diye size haksızlık ediyorlar. <laughs> Çok naziksiniz. Ebenine adı Meryem Hanım'a annesinden yadigar. Öyle mi? Öyle. Dünürüm Sayın Milletvekilimiz Turaner Bey'e manzarayı gösteriyordum ben de. Evenene buranın şifacısıdır. Yörenin otlarını toplar, kaynatır, ezer. İnsanları ezmiyorum çok şükür. Benim işim otlarla. Memnun oldum. Ben de. Ya burası ne kadar güzel değil mi? Evet, gerçekten öyle. Biz de onu konuşuyorduk zaten. Şat Bey buraları karış karış ezbere bilir. Her bir toprağı, her bir parseli. Öyle değil mi Sayın Yaşaran? E burada doğdum. <laughs> Bilmez olur muyum? Söylesin işte. Beton yığınlarının istila etmediği birkaç yer kaldı bunun gibi. Allah'tan sit alanı ilan ettiler de kimse dokunamıyor. Değil mi? Güzelliğini bozamıyorlar. Börtü böcek de biz de rahat nefes alıyoruz. Hadi iyi seyirler. Şuna da bekliyoruz ya, beni ne? Bak gelmezsen daralırız, haberin olsun. Bakalım, kısmet. Vallahi bu Galip Usta çok iyi adammış. Zırt pırt izin veriyor sana. Adamlar senede üç beş günlüğüne geliyorlar, olsun artık o kadar. <laughs> Üç beş günlüğüne geliyorlar. Üç aylık zararı verip gidiyorlar. Sen de onlara uyup küp gibi içiyorsun. Ama bak bugün ağzıma damlasını koymadım. Yarın açığını kapatırsın. Kuzu kulağında niye? Hani, senin için topladım. Yerim yerim. Vallahi dağ taş dolaştım zor buldum. Ha? Reşat Yaşar ana rastladım bizim orada. Almış sayın milletvekili dünürünün yanına keşfe çıkmış. Gerçekten öyle tanıştırıyor adamı ya. Sayın milletvekili dünürün... Turan her bedi görgüsüz. <laughs> ne konuştunuz? Göz ya açık rüya görüyor. Orlar burlar bizim rüyası. Söyledim ama lafımı. İnceden inceden giydirdim bozdun fiyakasını. İyi yapmışsın. Cık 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 cık. Ne oldu? <laughs> ya bir de beni nişana davet etmez mi? Sanki pek sevişirmişiz gibi. Aslında sırf bunların yüzünü görmek için gideceksin nişana. Böyle tapuları hediye olarak takacaksın Selim'in yakasına. <laughs> Herhalde böyle kalakalılara dilleri tutulur. E gidecek misin peki? Nişana? Hı hı. E tabii gideceğim. E ortalarda biraz görünmekte fayda var. Bunlar böyle etrafımda kek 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 dolaşırken keyiften ölüyorum. <laughs> Hem sana da kız bakarım. Aman istemem. Niye be? Aya bunların İstanbul'dan arkadaşları falan gelmişlerdir ha. Vekil mekil kızlara. Yakışır. Sana değil bana. Geçerim Reşat Yaşaran'ın karşısına. Ben de dönürümle hava atarım. Ha? <gülüyor> <gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.